Güntay Şimşek, uçağın dikey stabilizatörü neden koptu? Gürcistan'da düşen C-130 askeri nakliye uçağımızın kaza anı görüntülerinden başka şu an için elimizde başka bir somut veri yok. Kaza kırım inceleme heyetinin araştırması sonrasında bulgular ne kadar kamuoyuyla paylaşılır bilemiyorum ama uzman ekipler düşüş sebebini mutlaka tespit edecektir. Ülke olarak başımız sağ olsun. Çok üzücü bir hadiseyi Azerbaycan'daki mutlu tablodan sonra yaşamak acı ve zor bir durum. Türk Hava Kuvvetleri'nde yıllarca uçmuş kaptanlar ve kaza kırım incelemelerinde uzmanlaşmış pilotlarla konuyu ele aldığımızda uçağın dikey stabilizatörünün neden kopmuş olabileceğine fazlasıyla kafa yorduk. Çünkü uçağın arka bölümündeki dikey kuyruğun koparak gövdeden ayrılma anı ve uçağın dört motoruyla düşüşe geçmesi daha önceki benzer kazalardan ayrıldığını gösteriyor. C-130'ların dikey stabilizatörünün gövdeden ayrılmasına sebep olan geçmişte hadiseler yaşanmış. Kazanın birinde uçağın motorundan kopan bir parça, diğerinde ise gövdeden ayrılan bir motorun dikey stabilizatöre çarpması sonucu kaza meydana gelmiş. Kanattan kopan parçaların da sebep olduğu kazalar söz konusu. Ama bu kazada dikey stabilizatörün gövdeden ayrılmasına uçaktan kopan bir parçanın sebep olmadığına yönelik tahminler daha ağırlıkta. Bu durumda dikey stabilizatör neden kopmuş olabilir? Ya dışarıdan bir müdahale veya bir cismin çarpmasıyla olur ya da uçağın içindeki bir patlamanın neden olabileceğine dair yorumlar söz konusu. Diğer sebeplerse uçağın yapısal sorunları, korozyon, metal yorgunluğu. Ancak beklenmedik bir müdahalenin dikey stabilizatörün kopmasına sebep olacağı görüşü daha ağırlıkta. Kaza kırım heyeti kopan parçalar üzerinde yapacağı detaylı araştırmalarla bu durumu aydınlığa kavuşturacaktır. Amerika savunma devi Lockheed Martin tarafından üretilen C-130'lar şu ana kadar 3000'e yakın üretilmiş ve kendini fazlasıyla ispat etmiş bir askeri nakliye uçağı. Her türlü pistten operasyon yapma kabiliyeti ve yıllarca operasyon yapma tecrübesi var. Genelde 20-25 bin feet seviyelerinde uçarlar. Yolcu uçaklarının tiplerine ve duruma göre farklılık gösterse de 35-40 bin feet seviyelerinde uçtuğu dikkate alındığında C-130'ların yere daha yakın operasyonları söz konusudur. Kazanın meydana geldiği Kafkaslarsa sıcak hadiselerin yaşandığı yakın ve hareketli bir bölgedir. Sık sık NOTAM yayımlanıyor, akla gelen her türlü şüphenin giderilmesi ve dikey stabilizatörün uçağın gövdesinden neden ayrıldığını ise ancak kaza kırım raporu sonucunda öğrenmiş olacağız. Bunun dışındaki her türlü değerlendirme ve yoruma bu aşamada mesafeli olmak gerekir. Güntay Şimşek, Habertürk.
Özay Şendir, İsimsizler ve İzansızlar. Ankara'daki Yunanistan Büyükelçiliği şehitlerimiz var diye düzenlediği resepsiyondan müziği ve eğlenceyi kaldırdı. Aynı dakikalarda bir Türk vatandaşı sosyal medyada düşman topraklara koruma olmadan nakliye uçağı yollayan kurmay zeka diye başlayan saçma sapan bir sosyal medya mesajı paylaştı. Bir başkası uçağın İsrail tarafından düşürüldüğünü iddia ediyordu. Bir diğeri kesin Ruslar vurdu diye yazıyordu tüm bilgiçliğiyle. O saatte başta Milli Savunma Bakanlığı olmak üzere Türkiye tüm gücüyle uçağın enkazına ulaşılması için uğraşıyordu. Yunanistan'ın şehitlerimize duyduğu saygıyı keşke biz de duyabilseydik. Şüpheciliğe itirazım yok. Birisi uçağımızı vurmuş olabilir mi diye sormak hepimizin hakkıdır. Ancak sormakla hüküm vermek bambaşka şeyler. Hele ki düşman topraklarına korumasız yollamak diye başlayan, aklın önüne geçmiş hırs, bu kurmay zeka yüzünden APO'dan diye devam eden acımasızlık olmamalı payımıza düşen. En azından şehitlerimize saygı bunu gerektirmez mi? Bir uçak kazasının ardından önce enkaz bulunur, enkazın şekli dahil fotoğraflar çekilir, sonra enkazdan toplanan parçalar bir hangarda toplanıp mümkün olduğunca bilgi elde edilmeye çalışılır. Türkiye'nin envanterinde bulunan C-130 uçaklarının yaşına bakarak hüküm verenleri gördüm. Bu da sorunlu bir davranış. 2006 yılından bu yana Erciyes projesi kapsamında Türkiye filodaki C-130 uçaklarını modernize ediyor. Proje kapsamında uçaklarda toplamda 23 sistem ve 117 bileşenin modernizasyonu gerçekleştirildi. Ortalıkta dolaşan görüntülerde uçağımızın havada parçalara ayrıldığı görülüyor. Uçaklar sadece vurulduklarında parçalara ayrılmaz. Bazen içeride meydana gelen bir patlama, bazen gövdede fark edilmemiş korozyon ve çatlaklar gibi çeşitli parçalanma sebepleri olabilir. Doğru olan kaza kırım raporunu beklemek. 2014 yılında Malezya Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Ukrayna semalarında vuruldu. Uçağın enkazı Ukrayna ordusuyla Donetsk Halk Cumhuriyeti'ne bağlı milisler arasındaki çatışma bölgesinde kaldı. Kazadan çok uzun zaman sonra uzmanlar enkazda inceleme yaptılar, parça tesirli füzenin girişini tespit ettiler. Ardından füzenin cinsi ve kim tarafından atıldığı araştırması başladı. Bu araştırma 10 yıla yakın bir zaman sürdü. Uçağa vuran füzenin BUK savunma sistemine ait olduğu, bu füzenin Rusya tarafından verildiğine kadar da çok bilgi toplandı. Bu bilgileri şunun için yazdım. Bir uçak kazasında enkaza ulaşırsanız yaşananları da mutlaka öğrenirsiniz. Biz de uçağımıza ne olduğunu mutlaka tüm ayrıntılarıyla öğreneceğiz. Gelelim uçağımızın bir başka ülke uçağı tarafından vurulma ihtimaline.
Önce şuradan başlayalım. Silah yüklü bir savaş uçağının yarattığı riskle askeri kargo uçağının yarattığı risk arasında dağlar kadar fark vardır. Bu yüzden uygulanan angajman kuralları da farklıdır. Dolayısıyla nereden nereye uçtuğu belli olan nakliye uçağımız hiçbir ülke için tehdit değildi. Kaldı ki Azerbaycan'dan kalkıp Gürcistan hava sahasından geçerek kendi hava sahamıza girecek bir uçaktan söz ediyoruz. Birileri Türkiye'ye gözdağı vermek için uçağımızı vurabilir mi? Sorunun cevabı üstte var aslında. Böyle bir durumda işin arkasında hangi ülke olduğu hemen tespit edilebilir. Rusya ya da İsrail'in pozisyonları şu an Türkiye ile sıcak çatışma isteyecek bir pozisyon değil. Kaldı ki böyle bir niyetleri olsa bile Gürcistan hava sahasına nasıl girecek ya da nereden füze ateşleyecekler? Ermenistan Türkiye ile barış arıyor. Gürcistan'ın Türkiye ile bilinen bir sorunu yok. Mantığa dayanmayan komplo teorileri sinir bozmaktan başka işe yaramaz. Diyelim ki bir ülke böyle bir delilik yaptı. Bu öyle ya da böyle açığa çıkar ve sonuçları olur. Beklemek ve doğruya göre konum almak tık aldırmaz ama kimsenin de sinirlerini durduk yere bozmaz. Şehit haberleri geldiğinde duygusallaştığımız doğru ama duygusallığımız bize hata yaptırmamalı. Künyeleri olan ama şehitlerimiz diye anacağımız isimsiz kahramanlarımızın hatıralarına saygı duymamız lazım. Özellikle de onların geride bıraktıkları ailelerinin acısına tuz basacak cümleler kurmamak lazım. Özay Şendir, Milliyet.